Merhaba, bu videoda Profile Picture Maker yani P F P maker nokta com sitesini göstereceğim. Bu sitede istediğiniz fotoğrafla profil resmi veya avatar oluşturabiliyorsunuz. Ana sayfadaki Start Now düğmesine tıklayıp açılan pencerede Upload Photo düğmesine tıklıyoruz. Buradan yüklemek istediğimiz fotoğrafı seçip yükle düğmesine bastıktan sonra bize birçok farklı seçenekte profil resmi sunuyor. Şuradan farklı profil resim seçeneklerini görebilirsiniz. Üstteki şu kısımda da fotoğraflar üzerinde biraz daha düzenleme yapabiliyoruz. Kalem simgesiyle fotoğrafı döndürme, büyütme, küçültme gibi işlemleri yapabiliyoruz. Ee, yanındaki damlalıkla beraber arka plandaki şablonun renklerini değiştirebiliyoruz. Hemen onun yanındaki yuvarlak daireyle beraber gölge oluşturabiliyoruz fotoğraflarda. E, alt kısımdaki Mixed, New, Creative veya Profesyonel seçeneklerinde ise arkadaki e, şablonu değiştirebiliyoruz. Düzenleme bittikten sonra istediğimiz fotoğrafın üstüne fareyi getirip e, daha büyük ön izlemesini ne şekilde görüneceğini görebiliyoruz. Veya indir düğmesine basıp bilgisayarımıza fotoğrafı indirebiliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.